25 Kasım 1925 tarihinde mecliste kabul edilen 671 nolu şapka iktizası hakkında kanun, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri ve memurlarına başlık olarak şapka giyilmesi zorunluluğu getirildi. Ve Türk halkı da buna aykırı bir alışkanlığın devamından men edildi. Kanun 28 Kasım 1925 tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Şapka Kanunu 1982 Anayasası'nın 174. maddesine göre inkılap kanunları anayasaya aykırılık iddia edilip iptal edilmeyecek kanunlar arasındadır denildi. Şapka Kanunu'nun çıktığı 25 Kasım 1925 tarihinden önce ülkede bazı mesleki kıyafetlerde değişiklikler görülmüştü. 1925 yılından itibaren önce Ankara'daki Cumhuriyet Birlikleri, ardından Jandarma ve Deniz Birlikleri güneşlikli başlıklar giydiler. Ardından çeşitli devlet daireleri ve okullarda yeni başlık ve kasketler giyilmeye başlandı. İstanbul Galata bekçileri yeni başlık ve kasketleri ilk giyen bekçiler oldu. 21 Şubat 1925'te İstanbul'da açılan Kızılay Özel Hemşire Okulu'nda hemşire Deniz Esma Deniz'in çabalarıyla hemşire öğrencileri başlarına peçe örtmek yerine şapka takmaya başladılar.
2 Ağustos'tan itibaren adliye ve mahkemelerde hakimler, mübaşirler, zabıt katipleri yeni kıyafetler ve şapkalar giymeye başladılar. Ancak halk dini bir değer yüklediği fese bağlılığını sürdürüyordu. Ve bu konuda reform hareketi şapka kanununun meclisten geçmesiyle başladı. Mustafa Kemal Atatürk 1 Eylül'de Ankara'ya döndüğünde kendisini karşılamaya gelenlerin şapkalı olduğu görüldü. 2 Eylül günü devlet memurlarına şapka giyme zorunluluğu getiren 2431 numaralı Bakanlar Kurulu kararnamesi çıkarıldı. Aynı gün Bakanlar Kurulu kararnamesiyle din adamı dışındaki kişilerin cübbe ve sarık giymeleri de yasaklandı. 16 Ekim 1925'te Konya Milletvekili Refik Bey ve arkadaşları şapka giyilmesiyle ilgili kanun önerisini meclise sundu. Teklif 25 Ekim'de meclise görüşülmeye başlandı. Kanun gerekçesinde sarık ve fesin geri kalmışlığı sembolize ettiği, bu yüzden değiştirilmesi gerektiği üzerinde duruldu. Bursa Milletvekili Nurettin Paşa'nın bu yasanın anayasaya aykırı olduğu ileri sürerek önerinin geri alınmasını istemesi mecliste sert tartışmalar yaşanmasına sebep oldu. Toplumun kılık ve kıyafetinin kanunlarla belirlenemeyeceğini ileri sürenlerin yanı sıra bu kanunun din devlet işlerinin ayrılmasını kolaylaştıracağını ileri sürenler vardı. Sadece Nurettin Paşa ve Ergani Milletvekili İhsan Bey'in aleyhte oy kullandığı oylama sonucunda kanun meclisten geçti.
Erkeklerin başlıklarını düzenleyen şapka kanununun çıkmasından sonra toplumun bir kesiminde kadın kıyafeti konusunda da bir yasa çıkması için beklenti oluşmuş ve kimi basın organları bu konuda hükümeti teşvik edici yayınlar yapmışlardı. Ancak hükümet bu yönde bir karar almadı. Ne var ki birçok yerel yönetim 1925-1934 tarihinde kadınların çarşaf ve peçeyi bırakıp çağdaş kıyafetler giymesi için yasak ve cezalar getirdi. Örneğin Tirebolu Belediyesi 7 Ekim 1926'da aldığı kararla ilçede peçe takılmasını yasakladı ve peçesini 48 saat içinde çıkarmayan kadınların cezalandırılacağını ilan etti. Trabzon Vilayet Meclisi Aralık 1926'da aldığı bir kararla peçeyi yasakladı. Peçe takmaya devam edenlerin karakola sevk edileceğini açıkladı. 1934 yılında Bodrum Kent Konseyi kadınların çarşaf ve peçe takmasının yasaklanmasına, yasaya uymayanlarınsa belediyeye cezalandırılmasına karar verdi. Devlet memurlarına şapka giyme zorunluluğu getiren Bakanlar Kurulu kararnamesinin çıktığı 2 Eylül 1925 günü çıkarılan din adamı dışındaki kişilerin cübbe ve sarık giymeleri yasaklanmıştı. Buna aykırı davranışlar bir yıla kadar hapiste cezalandırılacaktı. 1934 yılında ise din adamlarının dini kıyafetlerini sadece ibadet yerlerine giymelerine dair bir yasa çıkarıldı. Hükümetin meclise sunduğu yasa önerisinin gerekçesi şöyleydi. Dinle devletin ayrılığını ve dini değerlerin devlet hayatı dışında sırf vicdani bir nitelikte kalıp memleketin devlet hayatında dininin hiçbir etkisi olmamasını, Yani laiklik esasının devrimin ve rejimin ana ilkesi tanınmış olan Cumhuriyet hükümeti bu yolda attığı adımların doğal bir sonucu ve gereği olarak ruhanilerin dini kıyafetlerini ancak ayinler sırasında taşıyıp ayinler dışında herhangi bir bireyin taşıyabileceği kıyafetlerde bulunması konusu gerekli görmüştür. 2596 sayılı bazı kisvelerin, kıyafetlerin giyilmeyeceğine dair kanun 3 Aralık 1934 günü mecliste görüşüldükten sonra oy birliğiyle kabul edilerek yasalaştı. 1982 Anayasası'nın 174. maddesine göre inkılap kanunları arasına yer aldı. 30 Kasım 1925 tarihinde kabul edilip 13 Aralık 1925 tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren 677 sayılı kanunla uygulamaya konmuş bir Atatürk devrimidir. Konya Milletvekili Refik Bey ve 5 arkadaşının önerisiyle meclise sunulup kabul edilen tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, bütün tarikatlarla birlikte şeyhlik, dervişlik, münfitlik, dedelik, seyitlik, çelebilik, falcılık ve ünvan ve sıfatların kullanılmasını, bunlara ait hizmetlerin yapılmasını ve bu ünvanlarla ilgili elbise giyilmesini de yasaklamıştır. Ayrıca yasayla Türkiye Cumhuriyeti içinde padişahlara ait ya da bir tarikata çıkar sağlamaya yönelik tüm türbeler kapatılmış, türbedarlıklar kaldırılmıştır.
Yasaya aykırı davrananlara para ve hapis cezası getirilmiştir. Ve yasa, 1982 Anayasası'nın İnkılap Kanunları, Anayasanın 174. maddesine göre ise anayasaya aykırılık iddia edilip iptal edilmeyecek kanun arasına kabul edilerek koruma altına alınmıştır. Yasanın çıkması Doğu Anadolu bölgesinde gerçekleşen Şeyh Said isyanının hızlandırıcı rolü oldu. Bir Nakşibendi şeyhi olan ve 1925 yılında Mustafa Kemal ve arkadaşlarının İslam dininin temelini yıkmaya çalıştığını iddia eden bir fetva yayınlanarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı ayaklanan Şeyh Said başlattığı isyanda gücünü tekke, zaviye ve dergahlara yerleşmiş tarikatçılardan alıyordu. İsyancıları yargılayan Diyarbakır İstiklal Mahkemesi 28 Haziran'da okunan karar metninde şeyhlerin tekke ve zaviyelerde kendilerine Allah süsü vererek halkı kendilerine taptırmak gibi fiiller işlediğinin anlaşıldığını bildirmiş ve yargı bölgesi içindeki tekke ve zaviyeleri kapatmıştı. Bu gelişme tekke ve zaviyelerin kapatılmasına dair kanun çıkışını hızlandırdı. Ankara İstiklal Mahkemesi tekke ve zaviyelerin kapatılması için hükümete başvuru yaptığı gibi Konya Milletvekili Refik Bey ve arkadaşları bu konuda bir yasa önergesi hazırlayıp meclise verdiler. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk 30 Ağustos 1925'teki ünlü Kastamonu söylevinde ölülerden medet ummak medeni bir cemiyet için şindir, lekedir. Efendiler ve ey millet, biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olamaz. En doğru hakiki tarikat, medeniyet tarikatıdır sözleriyle tüm yurtta tekke ve zaviyelerin kapatılacağının işaretini verdi.
Cumhurbaşkanı Ankara'ya döner dönmez bu konuda bir hükümet kararnamesi yayınlayarak 2 Eylül 1925 tarihli kararname ile tekke ve zaviyelerin kapatılması kararı alındı. Ceza yaptırımı içeren yasanın çıkması Refik Bey ve arkadaşlarının hazırladığı 677. sayılı yasa önerisinin 30 Kasım 1925'te mecliste tartışılması sonucu yürürlüğe girdi. 677 sayılı yasa önce 1950 yılında çıkan 5566-1 numaralı yasa, daha sonra 1990 yılında çıkan 3612-5 sayılı yasayla değişikliğe uğradı. Yasa değişikliği konusu ilk defa 1947'de Cumhuriyet Halk Parti'nin kurultayında gündeme geldi. Kurultayda programın milliyetçilik maddesine ilişkin söz alan Hamdullah Suphi Tanrıöver, gençlere milliyet duygusunun verilmesi için türbelerin tamir edilmesini, açılmasını önerdi. Kanun değişikliği içeren yasa tasarısı 21 Ocak 1950'de Başbakan Şemsettin Günaltay tarafından meclise sunuldu. Geniş bir mutabakatla 5 Mart 1950'de ise yasalaştı. Yeni yasa türbelerin bir bölümünün Milli Eğitim Bakanlığı onayıyla açılmasına olanak sağladı. İlk olarak İstanbul'da Koca Mustafa Reşit Paşa Türbesi, ardından Gazi Osman Paşa Türbesi açıldı. Bunu Barbaros Hayrettin Paşa Türbesi, Osmanlı sultanlarından Kanuni ve Yavuz'un, Bursa'daysa Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbelerinin ve Yeşil Türbe'nin açılışı izledi.
Mimar Sinan'ın Fatih'in türbesi içinde Abdülaziz ve II. Abdülhamit'in de yatmakta olan II. Mahmut Türbesi, Bolayır'da ise Şehzade Gazi Süleyman Paşa, Kırşehir'de Aşık Paşa, Konya'da Selçuklu Sultanları, Akşehir'de Nasreddin Hoca türbeleri ilk partide açılan türbelerdendir. 1990'da çıkan yasayla türbelerin açılması için Bakanlar Kurulu onayının alınması şartını ortadan kaldırdı. Kültür Bakanlığı'nın onayı yeterli görüldü. Ve siyasilerin tarikat mensuplarıyla ilişki kurması sonucu tarikatların itibar kazanması yasa uygulanmaz duruma geldi. Ve tarikatlar yasaklı olmalarına rağmen etkinliklerini sürdürebilmektedirler.